Önce Elif olmak, Mehmet olmaktır mesele. Elif gibi dümdüz, Mehmet gibi şahan, sonra bir kadın, bir erkek ve sonra vatan. Dalgalanan bayrağın gölgesinde bir olmaktır mesele. Birlik olmak, hiç hayıflanmadan. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın şiirinde Elif olmaktır. Mustafa Kemal'in kağnısını yürüten Mehmed olmaktır. Vatanın bağrında sıra dağlar gibi yükselen. Arif Nihat'ın şiirinde bayrak olmaktır. Nereye dikilmek istiyorsa oraya dikilen. Nazım Hikmet'in davetinde dört nala gelip uzak Asya'dan ve Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan. Necip Fazıl'ın büyük doğusudur bu vatan. Memleket istemektir Cahit Sıtkı gibi. Kardeş kavgasına bir nihayet olan. Türkü, Kürdü, Çerkezi, Arabıyla aynı al bayrağın alına dedesinin kanı bulanan. Bizimdir Beytüşşebap, kör Tuzla, Çemişkezek. Anadolu sadece İstanbul, İzmir değil diyen. Yavuz Bülent'in dilinde dedem Korkut Şafağı'dır. Selahaddin Eyyubilerin kılıcından, Koca Akif'in Çanakkale'sine damla damla dökülen. Vur, şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de, vururken de güzelsin. Nihal Atsız'ın geri gelen mektubunda aşktır bu vatan. Oy, sevmişem ben seni diyen, Ahmet Arif'in havarında bir sevdadır bu vatan. Elif dergahında, mim kapısında seni istemektir, ille de seni. Aşık Sefai'nin şiirinde ille de sen olmaktır bu vatan. Evet, bir Elif, bir Mehmed olmaktır bu vatan.
Mustafa Kemal'in kağnısı yıkılıp kaldığında Elif olmaktır mesele, koca başın yerine kendini koşan. Mehmet'in cephede yüreği yandığında bir yudum su olmaktır vatan. O suyu elinin tersiyle iterek bakışlarıyla şehadete uzanan. Kınalı Alileri yetiştiren ana olmaktır Elif. Erzurum tabyalarında Nene Hatun olmaktır. Kazma kürek demeden ne bulduysa çağlayan. Bazen iki yüz yetmiş beş kiloluk mermiyi kaldıran koca Seyit'tir Mehmed olmak. Anafartalarda her biri tek başına bir tarih yazan. Anadolu Anadolmuşsa eğer Elif'tendir. Bayraklar bayrak olmuş, sancaklar sancak olup düşmemişse eğer, o da Mehmet'tendir. on dokuz Mayıs'ları, otuz Ağustos'ları, yirmi dokuz Ekim'leri bayram yapan, bayramın adını hürriyet ve zafer koyan, bayramı bayraklaştırarak dalgalandırmaktır toprakları vatan kılan. Buyurun o zaman. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.